Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi üzerinize olsun. Mübarek Ramazan ayının tam ortasındayız. Elhamdülillah gayet güzel, bereketli, huzurlu bir Ramazan geçiriyoruz. Nefeslerimizin sayılı, rızkımızın mahdut olarak gönderildiğimiz şu fani dünyada Rabbimizin bizden istediği kulluk kıvamını yakalamayı Rabbim cümlemize nasip eylesin. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz buyuruyor ki, ey iman edenler, Allah'tan sakının ve herkes yarın için ne hazırladığına baksın. Allah'tan sakının, Allah yaptığınız her şeyden haberdardır. Evet değerli kardeşlerim, bu ayet-i kerimeden anlıyoruz ki istesek de istemesek de bu dünyada yaptığımız her şeyin hesabını vermek üzere bir aleme gidiyoruz. Ve Rabbimiz açık açık bizi uyarıyor. Herkes yarın için ne hazırladığına baksın. Demek ki bu dünyada bulunuşumuz boşuna değil. Burada olmamızın bir hikmeti var, bir sebebi var. Ve bunu da Yüce Rabbimiz yine Kur'an-ı Kerim'inde birçoğumuzun hafızasında olan bir ayet-i kerimeden örnek vererek açıklayayım. Bismillah. اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا وَهُوَ الْعَزِيزُ الْغَفُورُ. Sadakallahu azim. O Allah ki hanginizin daha güzel amel yapacağını ölçmek için ölümü ve hayatı yaratandır. O azizdir, o gafurdur. Demek ki bu dünyada bulunuş hikmetimiz güzel amel, güzel kulluk yapmak için buradayız. Bunun da Rabbimiz yine Kur'an-ı Kerim'de işaretlerini veriyor. Yine Şems suresinde Rabbimiz buyuruyor ki insana fücuru ve takvayı ilham eden, yani insan olarak fıtratımızda iyiliğe de kötülüğe de meylimiz vardır. Burada işin sırrı işte kötüye olan meylimizi durdurup, engelleyip iyiye olan, takvaya olan meylimizi geliştirerek Rabbimizin rızasına ulaşmak. Peki bunu nasıl yapacağız? Değerli kardeşlerim, İyilik ve kötülük ikilemi Kur'an-ı Kerim'de çok tekrarlanır. Hayır ve şer. Demek iyilik dediğimiz zaman bunun karşılığı hayır, hasene, güzellik anlamına gelir. Bu da maddi manevi her türlü Rabbimizin razı olduğu, razı olacağını beyan ettiği amelleri ifade eder. Bu iyilik kavramı içerisinde Başta ibadetlerimiz olmak üzere bütün hayatımızı ilgilendiren, hayatımızın tamamında yaptığımız bütün güzel işleri kapsar. Bunun içerisine hayır hasenatımız, haccımız, zekatımız girmekle birlikte bir tatlı tebessüm, bir selam vermek, bir selam almak bile bu güzellikler içerisinde yer alır. Ancak her işin bir yolu, bir temeli olduğu gibi bu güzel amelin de bir formülü olması lazım. Neyi nasıl yaparsak daha rahat, daha güzel sonuca ulaşabiliriz sorusunun cevabını Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatından bir misalle açıklamaya çalışayım. Hazreti Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Bir gün Peygamber Efendimizle beraberdik. Tanımadığımız, o güne kadar hiç görmediğimiz bir adam geldi. Tertemiz elbiseleriyle, tertemiz yüzüyle bir insan geldi. Peygamber Efendimizin tam karşısına oturdu. O kadar da yaklaştı, dizi dizine değecek kadar yaklaştı ve Efendimiz'e bazı sorular sordu. Mesela dedi ki, iman nedir? Bana iman anlat. Peygamber Efendimiz anlattı. İman, Allah'a, Resul, Resulüne, meleklerine, kitaplarına, ahiret gününe, kaza ve kadere, öldükten sonraya dirilmeye inanmandır. Yani imanın şartlarını, imanın şartları diye bildiğimiz bu maddeleri sıraladı. Soruyu soran kişi doğru söyledin dedi. Yine devamında yine sordu. Dedi ki İslam nedir? Yine Peygamber Efendimiz cevap verdi. İslam kelime-i şehadet getirmendir, namaz kılmandır, oruç tutmandır, zekat vermendir, hacca gitmendir. Yine doğru söyledin dedi. Biz acayip karşıladık adamın hem soruyu sorup hem de tasdik etmesini garip karşıladık dedi Hazreti Ömer. Yine sordu. Dedi ki İhsan nedir? İhsan dedi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, İhsan Allah'ı görüyormuşsun gibi ibadet etmendir. Zira sen onu göremesen de o seni görmektedir. Daha sonra bir soru daha sordu. Dedi ki kıyamet ne zamandır? Bu soruya da Efendimiz bu soruyu sorulan sorandan daha alim değildir diye cevap verdi. Yani kıyametle ilgili bu konuda dedi bende fazla bilgi yoktur anlamında. Bu soruya sorulan sorandan daha çok alim değildir dedi. Ancak dedi bazı işaretleri vardır. Onlardan bahsetti. Sonra yine doğru söyledin dedi ve kalktı. O adam gittikten sonra Efendimiz kimdi bu adam? O dedi Cebrail'di, size dininizi anlatmaya geldi.
Değerli kardeşlerim, bu hadis-i şeriften şunu anlıyoruz. İmanı tanımlıyor Efendimiz. İmanın gereği olan yaşantıyı, İslam'ı pratik hayatta olmazsa olmazlarını sayıyor. Yani Müslüman deyince mutlaka hayatında bunlar, bu sayılanlar olur. Peki İslam bundan mı ibaret? Tabii ki bundan ibaret değil. Ancak her Müslümanın hayatında olmazsa olmaz dediğimiz şeylerdir bunlar. Bununla birlikte iyiler kimlerdir? Merhametli insanlardır. Cömert insanlardır. Doğru sözlü insanlardır. Allah-u Teala'nın rızasının bulunduğu bütün güzel amelleri hayatında birleştiren insanlardır. Peki ihsan kıvamında yapmak nedir bunları? İşte bu yaptığımız bütün güzel işlerimizi, namazımızı kılarken Rabbimizin huzurunda olduğumuzun şuurunda olarak kılmak. Mesela Mü'minun suresinde kurtuluş eren müminlerin özelliklerini Rabbimiz beyan ederken onlar namazlarında huşu içindedirler buyuruyor. Mesela şu anda oruç tutuyoruz, Ramazan'dayız. Orucumuzu tam bir kulluk şuur içerisinde, yani imsaktan iftara kadar her an kulluk içerisinde ibadet halinde bulunduğumuzun şuuruyla hareket etmek. Gözümüzü, kulağımızı, dilimizi her türlü günah sözlerden, yanlış fiillerden, haram olan işlerden uzak tutarak oruç tutmak. Yani sadece midemizle değil, bütün ağzımızla, hatta gönlümüzle, kalbimizle oruç tutmak. İşte o zaman istenilen kıvama erişeceğiz. Ve yine iyilik sahibi kişiler kimlerdir? Dedik ya, merhametli olanlar. Mesela merhamet sadece insanlar arası olan bir ilişki mi? Hayır, bütün canlılara. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kediyi aç bırakıp ölmesine sebep olan bir kişinin ondan dolayı cehennemlik olduğunu haber veriyor. Bununla birlikte susuz kalmış bir köpeğe su verdiği için Rabbimizin affına mazhar olduğunu bir kişinin yine Efendimiz haber veriyor. Demek ki Müslüman yürüdüğü hayatta hiçbir canlıya zarar vermez ve merhameti bütün canlıları kapsar. Değerli kardeşlerim, Rabbimiz bazı amelleri, bazı şeyleri gizlemiştir. Mesela buyuruyor ki Rabbim rızasını hangi amelde olduğunu gizlemiştir. Bunun sebebi nedir? Hiçbir hayrı küçük görmeden her türlü hayrı işlemeye gayret etmek. Gazabının hangi günahta olduğunu gizlemiştir. Neden? Çünkü bütün günahları küçük büyük ayırt etmeden hepsinden uzak durmak. Salih kullarını insanlar arasına gizlemiştir. Neden? Bütün insanları hürmete değer görmek, hiç kimseyi hor görmemek için Rabbimiz salih kullarını da insanlar arasına gizlemiştir. Bundan anlıyoruz ki Müslümanın gönlünde kin olmaz, haset olmaz, İftira olmaz. İşte değerli kardeşlerim, Rabbimiz kitabında ebrar olanlar cennettedir buyuruyor. İşte ebrar olabilmek için, iyilerden olabilmek için de işte yaptığımız her ameli ihlasla yapmak gibi bir zorunluluğumuz var. Yoksa ihlastan uzak olarak yapılan bir amelin de bir kıymeti yok. İşte ihsan tanımını Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hadis-i şerifinden tekrar oraya dönerek bakacak olursak, Allah'ı görüyormuş gibi ibadet etmek. Başka bir surede, Hadid suresinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. Her nerede olursanız olun Allah sizinle beraberdir. Bu ayet-i kerimeyi eğer iyi düşünürsek o zaman ihsan kıvamını da anlamış olacağız. Yani değerli kardeşlerim, yaptığımız her işte gerek sevap gerek günah, hangi iş olursa olsun hayatta yalnız değiliz. Söylediğimiz her sözü hatta kalbimizden daha geçerken henüz fiile dökmeden Rabbimiz bunları biliyor, görüyor ve duyuyor. O halde hayatımızda bu bilgiyi daima ön planda tutarsak inşallah hayatımız hep denge üzere olacaktır. Ve o zaman Rabbimizin müjdelediği ebrar sınıfına girme imkanımız olacaktır. İşte Rabbimiz öyle buyuruyor ya, en başta okuduğum, bahsettiğim ayet-i kerimede Haşr suresinde, ey iman edenler Allah'tan sakının. Herkes yarın için ne hazırladığına baksın. Allah'tan sakının. Allah yapmakta olduğumuz her şeyden haberdardır. O halde geliniz şu mübarek Ramazan gününde bütün hayatımızı yeniden bir sorgulayalım. Yaptığımız işleri ne kadar doğru, ne kadar güzel olduğunu veya olmadığını, Rabbimizin rızasına uygun bir amel yapabiliyor muyuz? Yaptığımız ibadetlerimiz hangi kıvamdadır? Bunları yeniden sorgulayalım. Zira öyle bir güne gidiyoruz ki o gün yine Rabbimizin kitabından, İsra suresinden Rabbimiz bunu haber veriyor. Oku kitabını. Bugün hesap görücü olarak sana kendi nefsin yeter buyuruyor. Yani işte o gün kıyamet gününde hesaplar önümüze açıldığında, amel defterimiz verildiğinde bunu kendi nefsimiz kendimizi hesaba çekmeye yetecek. Yani yaptığımız, bu dünyada yaşadığımız hiçbir şeyi inkar edemeyeceğimiz bir aleme gidiyoruz. O halde zaman murakabe zamanıdır. Zaman nefis muhasebesi zamanıdır. Zaman amellerimizi kontrol etme zamanıdır. Rabbimiz Evveli rahmet, ortası bereket, sonu da mağfiret olan mübarek Ramazan ayının bereket kısmındayız. Mağfirete doğru ilerliyoruz. Rabbim mübarek Ramazan ayı dolayısıyla her birimizi mağfiretine layık eylesin. Ramazanımızı, oruçlarımızı kabul eylesin ve her an murakabesinde olduğumuzun bilinciyle yaşamayı cümlemize nasip eylesin. Günümüz ve günlerimiz hayır olsun. Allah'a emanet olun.